Erkekler, beyler size de sesleniyorum. Lütfen rica ediyorum. O sabah kalktığınızda şöyle bir camınızı açın, siz de odanızı bir havalandırın. Girin beş dakika duşa, fırçalayın o dişlerinizi. Siz testosteron salgılıyorsunuz. İster istemez terliyorsunuz. Kötü kokular olmaması açısından lütfen o parfümü, o güzel kokunuzu temiz teninize sıkın. beş dakika bir duş alın. Mis gibi sıkın parfümünüzü. Gidin işinize. İşinize giderken o sevdiğinizi, zevcenizi bir öpün kapıda. Bir yana kalın. Bir buse kondurun yanağına. Bunlar çok zor şeyler değil. Hanımınız gün içerisinde o da çalışıyor olabilir, evde koşturuyor olabilir. Ama size güzel yemekler hazırlıyor, sizin kıyafetlerinizi ütülüyor, sizin yemeğinizi, aşınızı hazırlıyor, evinizi temizliyor, çocuklarınızla ilgileniyor. Ya bunları görmemezlikten gelmeyin. Onlar sizin eşiniz, en kıymetliniz. O güzel sözleri lütfen mezara götürmeyin, esirgemeyin. Gün içinde hatırlayın onu. İki dakikacık, kısacık bir mesaj atın. Bir alo deyin, sesini duyun. Eve geldiğinizde nasılsın hanım, keyfin, moralin nasıl deyin. Eline sağlık, ne kadar güzel hazırlamışsın. Soframız mis gibi tertemiz olmuş deyin mesela. Yani çocuklarımla ilgileniyorsun, bana eşlik yapıyorsun. Senden çok razıyım Rabbim. İyi ki seni karşıma çıkardı. İyi ki benim karımsın deyiverin. Ya çok zor şeyler değil bunlar. Lütfen kendinize bakın, hanımınıza önem gösterin, özen gösterin. İnanın evdekini mutlu etmezsen elde mutlu olma şansın yok. Bak çok net söylüyorum.